Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle G N Ç'de haftalık bir gigabayt nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle G N Ç'ye giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, G N Ç'ye girdikten sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle aşağı iniyorsunuz, bir cevap yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yarışıyorsunuz. Yarışalım bakalım. Newton. altı soru var arkadaşlar. En iyi hangisini bilirsiniz? Bu soruları cevaplayalım. Devam et diye basıyorsunuz. Bilmiyorum vallahi, attım. O değil. Evet arkadaşlar, böyle yaparak puan kazanıyorsunuz. Sonra puan tablosuna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada yirmi üç bin kişinin arasına girmişim ama siz en az beş bin kişinin ilk beş bin kişiye girmeniz lazım. Burada yazıyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar burada değil, burada. İlk beş bine girerseniz arkadaşlar haftalık bir gigabayt kazanıyorsunuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.